Selçuklu'da cuma buluşmalarının bu haftaki adresi Fatih Mahallesi oldu. Başkan Ahmet Pekyatırmacı, Karatay Sanayi Yeni Camii'nde kılınan namazın ardından esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Cuma buluşmasına AK Parti Konya Milletvekili Mustafa Hakan Özer'le ilçe kaymakamı Eflatun Can Tortop da katıldı. Selçuklu'da belediyecilik hizmetlerinin ilçe halkının ihtiyaçları doğrultusunda değerlendirildiğini belirten Başkan Pekyatırmacı, Cuma buluşmaları yeni hizmet planlarımıza, verimli ve kaliteli yeni projelerimize vesile olmaktadır. Her zaman hemşehrilerimizin yanında olmaya özen gösteriyoruz, dedi. Öğrencilerden yaz tatillerini en iyi şekilde değerlendirmelerini isteyen Başkan Pekyatırmacı, Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri olan Selçuklu'da spor ve sporcuya yatırıma devam ettiklerini kaydetti. Başkan Pekyatırmacı öğrencileri ilçede bulunan yetmiş yedi kütüphaneden yararlanmaya çağırdı.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.